Merhaba sevgili takipçilerim. Mualla'nın El Sanatları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle çok güzel, harika, sıralı bir oya çalışacağım. İplerimi tanıtayım. 534 koyu mürdüm, 269 yeşilim, pudram 800. İplerim oyalı ipliktir arkadaşlar. Bu benim binnaciye'den kestiğim fazlalığım. Çok güzel bir ürün. Herkese de tavsiye ederim. Ben şu şekilde alt yolumu çalıştım. Arada 5 tane zürafa yapıp bırakıyoruz. 6. zürafamızın içine 8 nereden aklımda kaldıysa 8 dedim hemen. Ve geriye aldım. Aldığım yere 3 tane kiprik yapıyorum. 3 kipriğimi yaptım. Hemen yanındaki zürafamın içine iniyorum. 1 ve 2. 2 zürafamı bıraktım. Tekrar bir zürafa yaptım. Geriye aldım. Ve şu şekilde ip atarak buraya geçiş yaptım. Ve yine tepesine de 3 tane kiprik yapıyorum. Bir iki gün sessiz video çekmiştim. Yine hava bugün güzel, çocuklar dışarıda. Yine 3 tane kiprik yapıyorum. 1 2, pardon, 2 tane yapmam gerekiyor burada. İyi ki sıkmadan hatırladık. 2 kipriğimizi bırakıyoruz. Arada 11 tane zürafa yapıyoruz. 2 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ve 11. 11 zürafamızı bıraktık. Yine bir zürafa yapıp geriye aldık. Aynı şekilde buraya da 3 kiprik. Hemen büyük oldu. 3 kipriği yaptık. Zürafamızın içine indik. Ve 2 tane zürafa yapıyoruz. 1 ve 2. Üçüncüyü yapıyoruz. Geriye aldım. Ve şu şekilde ip attım. 3 tane yine kiprik yapıyoruz. 1, bugün de ipimin dolaşası var. 2, ve 3. 3 kipriği yaptım. Tekrar yuvamın içine indim. Şimdi yeşil ipimizi iğnemize takalım. Yapraklarına başlayalım çiçeğimiz. Evet, yeşil ipimizi iğnemize taktık. 1, 2, 3, 4, 5. 5. Ay, elimi kamerama vurdum. 5. zürafamıza bağladık. Bir köprü bıraktık arada bir zürafa. Şu şekilde köprü yaptık. Ve şöyle ikisini bir kullandık. İçine 0 geçiş yaptık.
Ve küçük bir kiprik üste aldık kipriği. Yuvamızın içine indik. Tekrar üste aldık. Yuvamızın içine indik. Tekrar son kez indik. Hafif potluk yaptık ve buraya orta büyüklükte bir kiprik yaptık. Üste aldım ve buraya küçük bir kiprik yaptım. Tekrar yuvamın içine 0 indim ve burada ben kesiyorum. İstiyorsanız da kesmeyebilirsiniz. Şurayı da keselim. Şöyle elimde çevirdim. Ben yapraklarımın yönü farklı olsun istiyorum. İkisi de farklı dursun yönleri. Aynı yöne bakınca hoş durmuyor benim gözümde. Aynı şekilde buraya da bir yaprak. Son kez çıktık ve indik. Yine hafif potluk bıraktık. Ve bu ipimizi kestik. Şimdi pembe ipimizi takıyoruz. Pardon, pudra rengini. Pudra rengini şu kadar altta bırakıyoruz. Sonra keseceğiz tabii ki onu. Ve buraya 10 tane kiprik çalışıyoruz. Bu büyüklükte. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Yapmış olduğumuz 10. kipriği içine aldım. Hemen bu alttaki ipimi kestim. Şu şekilde çevirdim. Bir sıra zürafa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9 tane zürafa elde ettik şu an. Çevirdik tekrar. İçine 0 geçiş yaptık zürafamızın. Ve ikili kiprik. Orta büyüklükte, çok büyük de değil, çok küçük de değil. Yana geçiyoruz. 2 kiprik. Yana geçiyoruz. 9 sayımızın hepsini ikili kiprik yapıyoruz.
Bu şekilde hepsini dolduracağız. İpimizde tek düğüm yapıyoruz ya, açılma meydana geldi. Şöyle iğnemizi çevirelim. İpimizi sıkıştırsın. Ve sonuncuyu yapıp dibinden kesiyoruz. Bakın çiçeğimiz çok güzel. Şimdi bunun ara yolunu da göstereyim. Şu şekilde iğnem hemen çıktı. İpim pardon. Burayı sıfır çekebilirsiniz. 3 tane sık iğne. 1, 2 ve 3. Ben diğerlerini böyle tamamlayayım. Son haliyle hemen geliyorum. Ve final arkadaşlar, bakın ne kadar güzel, harika oldu. Kanalıma abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Videolarımı beğenip yorum yaptığınız için çok teşekkür ederim. Zil tuşunu aktif hale getirirseniz attığım videolardan hemen haberdar olursunuz. Bir dahaki YouTube videomda görüşmek üzere.